Merhabalar, ee, bu videomuzda ee, bu arada sesi kıstım. Zorlanacağım çünkü ses kasmadan oynayacağım. Sesi açarsam ee, hem ben duymam hem de ee, siz duymazsınız. O yüzden yani bir sorun olduğu için sesi açmayacağım. Karşımda ee, X T diye bir arkadaş var YouTube'dan. Ee, kapışalım dedi, bakalım nasıl oynayacak. İyi oynuyor. Ama benim kadar değil tabii ki. Kaybedersem olsun, kazanırsam da olsun. Önemli olan eğlence, önemli olan. Ee, şöyle bir dakika. İyi oyuncuya benziyor çünkü Touch beş rank kasmış yani sonun, sonuçta. Şuradan bir şunu alsam aslında çok iyi olacak da. Her an gelebilir. Böyle bir video çekmek istedim. Şöyle sağa sola bir daha bakacağım. Karşıma çıktı ya. Ama ben de dur bir dakika, sakin, bekle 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 bekle. Tamam, A K M'yi aldım. Şimdi gel bakalım. O kadar da iyi oynamıyor. Bilmiyorum yani. Daha maçın yarısındayız. Bakalım yerini öğrensem, arkadan gelmezsem Allah'ın izniyle bu elde bizim olacak. Ee, siz nasılsınız? Yorumlara yazarsanız. O pusuyor, o yüzden gitmeyeceğim. Ben de pusacağım. Bakalım. Ha, gör, dur. Görmüş beni. Bomba attı çünkü. Lan bekle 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 bir saniye. Hassasiyetim bozuldu. Neredesin? Neredesin? İnşallah kazanırım. Kazanamazsam da olsun. Yine de yükleyeceğim bu videoyu YouTube'a. Şuradan niye bakıyorum da. Şimdi gitmek istemiyorum. O da pusuyor sonuçta. Onun gelmesini bekleyeceğim. Ben gittim öldüm. Bu sefer de o gelsin. Bakalım. Sıkalım şöyle bir ses duysun bir. Burada dört parmak oynuyorum. Bilmeyenler varsa. Video biraz uzun olacak. Ben bunu hızlandıracağım montajda. Haberiniz olsun. Yani eğer sesimde bir sorun olursa gideceğim ya. Öleceğim muhtemelen çünkü pusuyor. Bir dakika, şu ışığı ben bir yükselteyim. Ananı arkada ne? Vay, ama canı yüz yirmi hasar. Fazla gitmemiş. Arkadan gelme, gel lan karşıma çık. Karşıma çık, karşıma. Ana bir dakika bekle, sakin. Hem videonun stresi hem de oyundayım. Yani çok stresli oluyor cidden. Hadi bakalım. Karşıma çık, karşıma. Lan bekle. Vay, iyi oynuyor. Sakin sakin sakin.
Sakin dur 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 dur. Gel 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 gel. Lan şarjör. Ulan beş. Neyse dur. Ne ara beş oldu lan? Şarjör ulan şarjör. Hep sen mi geleceksin lan arkadan? Biraz da biz gelelim. Ses kasıyor, ben kasamıyorum. Bir sürü avantajlı yönleri var. Ama bu el ben... Lan var ya. Işığı bir saniye yükselteceğim. Evet, yeğenim geldi. Bekle, şarjörümü değiştireyim bir saniye. Hmm, saniye az. Şöyle. Kafam kaşındı. Bir saniye bir saniye bir saniye. Aa, oynamıyor, niye? İnterneti falan kesildi herhalde. De o zaman interneti gelsin de öyle oynamaya başlayayım. Of. Sakin bekle. Gel Devzoğlu. A K M'yi alacağım. Bir de onun seviyesi yüksek. O yüzden biraz korkuyorum. Hadi bakalım. İnşallah çeviririz. Of, tam kafa. İşte ya, pro oyunculuk bunu gerektirir. Sakin sakin sakin. Sakin olursan. Olmadı, bekle. Sakin. Vay. Şarjörünü bir değiştirelim. Şu iki x'ini atalım bunu. Oh, canım çok az. Çok az çok az çok çok az. Ama onun da çünkü M yirmi dörtte bulmuştum. Şimdi hadi bakalım, inşallah çevireceğiz. Çevireceğiz çevireceğiz. Ama internet neyse, dur bakalım. İnşallah kazanırız. Kazanamazsak da canın sağ olsun. <clears throat> E, takipçilerim yani takipçimle bugün birebir maç yapıyorum. Eğer siz de yapmamı istiyorsanız like atıp bir de buraya bıraktığım sunucuya, yani disk niye sıkmadım? Discord sunucuma gelerekten e, oradan e, yani Discord linke bırakacağım Discord sunucumu. Oraya gelin konuşalım. Fazla aktif olmayacağım ama arada sırada yine gireceğimi düşünüyorum. Bomba attı. Yani yine de gireceğimi düşünüyorum. Yani gireceğim sonuçta. Sizle beraber oynayacağız. Buradan gelir muhtemelen. Buradan mı gelecek? Bekle bekle, şarjör düştü, bekle. Bekle, gel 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 babana gel. Onu almayacağım. Yani aktif olacağım. Aşağıda Discord sunucum var. Gelin size de böyle oynayalım.
Size de böyle şey oynayalım işte. Size de oynarım ben. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Groza. Bekle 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 bekle. Bu niye sıkmıyor arkadaşım? Adamın Groza'nın seviyesi yüksek. Benimki daha kaç lan? Bekle bekle bekle, tamam. Hı. dokuz sekiz, bir puan önde. Bir de adam yani üstün benden. E, Royal Pass planı açmış yüz. O yüzden yani iyi oyuncuya benziyor ama bakalım. Allah büyüktür. Şu an çok heyecanlıyım çünkü Nvidia'nın sitesi yanımda ya, görmedim. <clears throat> Kaybedeceğiz gibi duruyor çünkü saniye dakika azaldı. Hadi bakalım. Ben hadi bakalım falan diyorum, böyle köylü gibi konuştum da. Karşıma düz çık ya. Arkadan gelmedi. Gördüm seni. Arkadan bak, kesin arkadan gelecek. Yine kesin arkadan gelecek bak. Vay, o da hakeme vay. Gel. Aa, saniye azaldı. Cık, kaybettik olsun. <clears throat> Lan keşke saniye çok olsaydı. Çık lan. Alayım ben son sayıyı. Çık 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 çık. Stres. Arkadan gelirsen böyle kaybederiz arkadaşlar. Eğer siz de benimle oynamak istiyorsanız Discord sunucum. Dediğim gibi aşağıda var linkim. Ee, yani kazanın veya yenin. Eğer böyle çok beğenilirse siz oynamam. <clears throat> Böyle atacağım. Hatta ödülü bile yapabilirim bir müddet sonra. Bu arkadaşlar o değil de seviyeleri yüksek. Olsun, yenildik dört puan. Son şeyi alayım hadi. Bravo. Ee, şöyle hemen like atayım sana. Bir de ücretsiz tavuk atayım. Da iki tane de şundan atayım. Şundan atayım şöyle işte. Sizle de oynarsam şu beş tane de bundan atabiliyoruz mu? Attık. Eğer size de oynamamı istiyorsanız like atıp abone olursanız çok çok sevinirim. Ee, Discord'dan şöyle yapalım, sonra aç. Discord'dan Discord'a gelin, linki vereceğim. Discord'dan konuşarak e, sizle de online oynayabilirim. Teşekkür ediyorum X T'yiz. Kazandım, bravo. Kendinize iyi bakın, herkese iyi günler.